Abi 10 10 yendik. Yendik. Aleykümselam. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Yani güzel bir maçtı. Güzel bir galibiyetti. Yani Galatasaray iyi bir oyunla, iyi bir mücadele ile yendi. Bir yayını yeni açtım. Arkadaşlar geldiği anda başlarız yayına. Bu şekilde güzel bir yayın geçiririz inşallah. Sağ ol, ben de iyiyim. Sen nasılsın? Fena. Çok iyiydi değil mi? Yani fena, bayağı iyiydi ya. Of of. Bakalım kimler gelecek. Kimse gelmiyor bu gece sanırım. Bir gelsin de konuşalım artık ya. Gerçekten abi öyle bir fark değil mi yani? Yani güzel yani güzel kelimesi bunun yanında hiçbir şey kalır. Bugünkü Galatasaray'ın gösterdiği mücadele, gösterdiği This is Ali Sami Yen, yani no way out. Aynen aynen öyle. Yani sahada farklı bir şey vardı. Ben yani gerçekçi olmak gerekirse diyorduk e, Galatasaray yenilir şeklinde diyorduk. Ama ben hep umuttan bahsettim. Umut olmayan yerde galibiyet olmaz. Bugün öyle bir şey oldu. Umut yeniden doğdu Galatasaray için. Galatasaray yani Avrupa'da var olması için en az bir puan ihtiyaç duyduğu bir puan alması lazımdı. Bunu 3 puan ile süsledi. Bu da Galatasaray için çok önemli, çok önemli bir şeydi. Yani gerçekten güzel bir şeydi. Bütün oyuncuların emeğine sağlık, Okan Hoca'nın emeğine sağlık.
Bir şekilde golü bulduk. Barış Alper'in %100'lük gol kaçırması var. Yani Galatasaray kaçırdı. Yine Liverpool'un ataklarını iyi kesti, iyi defans yaptı. Bütün yayınlara aynısını yazıyor. Hakem iyi değildi. Ya hakemi konuşmaktan çok Galatasaray'ın galibiyetini konuşalım. Galatasaray tarihinde böyle yani tarihinde bu maçlar var ama böyle bir Liverpool'a zaten 2-1 Crystal Palace yenilgisiyle gelmişti. Burada da Galatasaray yenmesi çok güzel, çok güzel bir olaya döndü. Açıkçası yani güzel, müthiş, müthiş bir şey diyebilirim. Çok çok beğendim, çok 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 sevindim Galatasaray için. Her şey için yani Singo, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, yani güzel, güzel, çok güzel bir maç izledik. Abi ölsem de kurtul. Doğru söylüyorsun. Ölsem de kurtulsam anasını satayım. Ne yapayım? Galatasaray hak etti. Liverpool vasattı. Liverpool maçı Galatasaray'ı yanıltmasın. Ya kanka her maçın hikayesi farklı. Her maç farklı bir şekilde hazırlanırsın. Her maça farklı bir konsantrasyonla çıktığın zaman farklı şeyler oluyor. Dediğim gibi ben hep şeyi savundum. Yani Okan Buruk'u biraz şey maçında biraz eleştirdik ama Frankfurt maçında orada da o adamın diyebileceği bir şey, yapabileceği bir şey yoktu. 4 4 tane 4 4 4 golü de savunma hatasından yiyorsun. Yani adam daha ne yapsın? Galatasaray ilk yarıda o kadar pozisyon buldu Frankfurt karşısında, ne yapsın? Ama harika harika bir maçtı. Her şeye rağmen Galatasaray aldı, kazandı. Bu şekilde çıktı. Galatasaray gibi oynamadı. Çok farklı bir mücadele geldi. Ben hep söylüyordum. Yani Şampiyonlar Ligi'nde kazanmanız için sürekli basmanız, yani basmanız, basmanız lazım. Sürekli basmanız lazım. Basmasanız, iyi mücadele etmeseniz hiçbir şekilde galibiyet alamazsınız. Galatasaray da o şekilde yaptı. Sürekli sürekli bastı. Rakibini çıkartmamaya çalıştı. İyi top yapmaya çalıştı. Her zaman sert oynamaya çalıştı. Hiçbir şekilde ikili mücadelelerden ya da şöyle söyleyeyim, ikili mücadelelerden ya da top geldiğinde herkes hiç ayağı titremeden oynamaya çalıştı. Bu da Galatasaray için çok önemli bir faktördü. Ben Galatasaray'ın bugünkü mücadelesine bayıldım arkadaşlar. Cidden müthişti. Sinan Beşiktaş Liverpool'u destekliyordu. Sıra sizde, hazır olun.
Baskılı futbol vardı Galatasaray'da. Aynen öyle. Ya Erdal Mert, biz bunu söylediğimizde bazıları gelip şey boş boş konuşuyor. Yok sen de mi yorumcu oldun? Olduk anasını satayım, ne yapalım? Yani Galatasaray kazandı, mutluyuz. Şampiyonlar Ligi'nde kazanmak istiyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele gruptan çıkmak istiyorsan bu şekilde oynaman lazım. Ha, az önce arkadaş dedi yanıltmasın. Kanka tabii ister istemez bu maç yanıltabiliyor. Şöyle yanıltabiliyor. Yani Liverpool'u yenmişsin kanka ki daha bunun üstü yok. Yani şu an dünyanın en iyi takımı olarak gösterilen bir takım gösteriliyor. Liverpool, Barcelona, Real Madrid, Paris Saint-Germain ve Arsenal. Bunun yanında da Manchester City'yi koyarsın ama Şampiyonlar Ligi kim kazanacak derler. En önde Liverpool ile Paris Saint-Germain'i gösteriyorlar. Yani bunun arşası budur. Galatasaray o kadar önemli bir galibiyet aldı ki arkadaşlar gerçekten inanamayacağımız şekilde müthiş bir galibiyet aldı. Ben hep hayal ediyordum. Avrupa'da yani neden erken gol yiyoruz? Neden skoru koruyamıyoruz? Neden olmuyor? Sürekli bunları düşünüp dururdum. Ama bugün her şey yerli yerine oturdu. Galatasaray mücadelesiyle, hırsıyla, gücüyle, oyuna sonradan girenleriyle çok iyi mücadele edip bir şekilde aldı. Bu maç Okan Hoca yazar. Liverpool geride top alıp çok hızlı, hızlı ileri çıkan bir takım. Okan Hoca da topu ileride kaptırınca takımı geri çekmeyip daha da üstlerine oynayıp baskı oluşturdu. Maçı kazanma sebebi. Bravo, teşekkür ederim Batuhan Şahin. Tekrar okuyayım. Bu maç Okan Hoca'ya yazar. Liverpool geride top alıp çok hızlı, hızlı ileri çıkan bir takım. Okan Hoca da topu ileri kaptırınca takımı geri çekmeyip daha da üstlerine oynayıp baskı oluşturdu. Maçı kazanma sebebi. Teşekkür ederim. Rabit hoş geldin. Sağ ol Alonso. Teşekkür ederim sana da. Yani o kadar mutluyuz ki o kadar güzel güzel bir akşam oldu Galatasaray adına. Herhalde bunu anlatmaya kelimeler yetmez. Galatasaray için Şampiyonlar Ligi serüveni şimdi başladı. Bodo'dan da 3 puan alırsa yani Galatasaray yoluna çok önemli, çok güzel bir şekilde devam edebilir. Yani inşallah gelecek maçlarda bu şekilde oynarsa gruptan çıkma şansı yükselir diyeyim size.
Bakalım kardeşimiz ne demiş. Kupayı almasa da bu yeterli arkadaşlar. Her biri için teşekkür ederiz. Oynayandan, sahadaki taraftarlardan, topa yatandan, golünü atandan, her birinden bu akşamki galibiyet için teşekkür ederiz. Merhaba yok mu? Merhaba, hoş geldin Nazlı. Rövanş var daha. Rövanş yok kanka da. Bu maçın rövanşı yok. Galatasaray çok önemli bir galibiyet aldı. Bu yani bundan sonraki maç Bodo Glimt'te, Beşiktaş maçı da var biliyorsunuz. Yani bakacağız duruma. Angaralı. Yendik kardeşim. 1 milyar euroluk takımı yendik. Yani müthişti bak. Tek kelimeyle müthişti. Bu herhalde artık tarihe geçecek. Galatasaray mükemmel bir futbol oynadı. Canını dişine taktı. Helal olsun. Trabzonspor taraftarı olarak keyif aldım. İzlerken harika bir baskı oyunu vardı. Ya teşekkür ederim Batuhan Şahin kardeşim. Çok sağ ol bunları yazdığın için. Yani bu baskılı oyunu Galatasaray çok iyi yönetti. Zaman zaman arada bir arkada alan verse de yani oyuncular sonuna kadar o alanı kapatmak için ya da alanı verdiklerinde kontra ilk yarıda birkaç kez yakalanmıştı. Rakibini çok fazla şarj ederek rahat şut şansı imkanı sağlamadık. Ceza alanının içinde de çoğu Liverpool'un vurduğu toplarda Galatasaray sürekli blok, yani savunma öne yatarak topları savuşturmaya çalıştı. Bu şekilde de iyi bir galibiyet ortaya çıktı diye düşünüyorum. Ama penaltı dışında şutunuz yok kardeşim. Yanlış maçı izlemişiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim ki sana? Galatasaray stoperleri çok iyi yönetti Beşiktaşlıyım ama gerçekten helal olsun. Teşekkür ederim. Çınar Galatasaray. Dostlar, rica etsem yayına abone olup beğeni de atabilir misiniz? Yani Galatasaray arkadaşlar günün sonunda Galatasaray 1 Liverpool 0 şeklinde bir sonuç çıkacak. Yok şutu yoktu da yani bir şut olsun maçı kazan. Bundan birkaç ay sonra kimse demeyecek. Yok şut atmış mı, atmamış mı? Yani bu şeyleri geçelim. Kazandı. Sadece baskı değil, akıl oyunu vardı. Gerideki 3 oyuncuyu aralarında pas yapmasına izin verdiler. İleri, ileri top atmaya asla izin vermediler. Markajda harika organize olup güzel adam adama oynadılar.
Aynen öyle, katılıyorum kardeşim. Teşekkür ederim bu yorumun için. Yani sadece baskı yoktu. Galatasaray çok doğru paslar verdi. Çok savunma arkasına da uzun topları çok iyi yönetti. Bu şekilde de diyebiliriz. Yani Galatasaray güzel bir oyun, güzel bir mücadele, güzel bir hırs. E, hırsla aldı diye düşünüyorum. Yayını ben mi çok geriden izliyorum yoksa üzerindeki forma 4 yıldızlı değil mi? 4 yıldızlı kanka. 5'te inşallah alırız. Güllü Seyfo Cimbom adama koyar demiş. Yani Seyfo da Cimbom aldı. İnşallah Bodo'da da alırsak daha güzel şeyler bekleyecek bizi. Oh, oh. İnşallah. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşünceleriniz nedir? Lütfen söyleyebilir misiniz? Dünyayı mı sen kurtaracaksın? Yok, babam kurtarır. Ben kurtarmam. <coughs> Neyse. Benim yayınım bu kadardı. Biraz anlatacak şeyim, yani başka bir zaman yarın bu yayın hakkında konuşuruz. İnşallah yarın daha detaylıca analiz yapıp sohbet ederiz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.